Merhaba arkadaşlar, Umut Akademi'ye hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı 8 Mayıs'ta 3. tekrar testlerini yayınladı. Burada matematiğin ikinci ünitelerinden yayınlamış sorularımızı. Şimdi bu ünite diziler. Dizilerle alakalı sorular var karşımızda. Yukarıdaki gibi birden n'ye kadar artışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılan sayılara üçgensel sayı ve bu sayılardan oluşturulmuş dizisinde üçgensel sayı dizisi denir. T12 eksi T10 değeri kaçtır? Hemen biz ne yapacağız arkadaşlar? Formülden T12, T1 1, T2 3, T3 6 işte bu şekilde ilerlemiş. En son Tn de n çarpı n artı 1 bölü 2 demiş arkadaşlar. Hemen biz ne yapacağız? T12 yazacağız. 12 çarpı 13 bölü 2. O da ne yaptı? 78 olarak bulundu. Bize T10 lazım bir de. T10 nedir? 10 çarpı n artı 1 11 bölü 2. 55. Bize bunların farkını sormuş. 78 eksi 55 eşittir 23 olarak bulduk cevabımızı. İkinci soru. A ve B birer tam sayı olmak üzere A4B pozitif terimli bir aritmetik dizinin, AB4 ise negatif pozitif terimli bir geometrik dizinin ardışık 3 terimidir. Buna göre A çarpı B kaçtır? Aritmetik diziyi hatırlayalım arkadaşlar. Şu ortadaki terim A ile B'nin toplamının yarısıydı. Buradan ne yaptı arkadaşlar? A artı B eşittir 8 bulundu. Şu da aynı şekilde buradaki ortadaki terim bununla bunun çarpımının kareköküydü. Veya B'nin karesi eşittir 4 tane A'ydı. Buradaki bilinmeyen sayısını 1'e indirelim. Şurada A var. O zaman bu A yerine şuradan A yerine 8 eksi B yazabiliriz arkadaşlar. Şuraya tekrar yazalım. B kare eşittir 4 çarpı 8 eksi B. B kare eşittir 32 eksi 4B. B kare artı 4B eksi 32 eşittir eksi 32 eşittir 0. Hemen bunun çarpanlarını ayıralım. B ile B. Bunun çarpanları da 8 ile 4. Ortadaki artı olduğu için 8 artı bu eksi. Pozitif terim dediği için arkadaşlar B eksi 4 eşittir 0. B eşittir 4 olmak zorunda. Çünkü şuradan negatif terim gelir. Onu almıyoruz. Şurada yazalım. A 4 4. Bu bir aritmetik dizi ise artış miktarı aynı olmalı. Şuradaki artış miktarı ne? 0. O zaman bu ne oldu? Aynı zamanda sabit bir dizi oldu. 4, 4, 4. A'da ne oldu? 4 oldu. Şuradan da bulabilirsiniz A'yı. Sıkıntı yok. B'yi 4 bulmuştuk. 4 ile 4'ün karesi 16. 4 kere 4 16. A'yı da 4 bulduk. Bunların bize çarpımını soruyor. 16 olarak bulduk cevabımızı.
Üçüncü soru arkadaşlar güzel bir soru. Burada aslında iki tane dizi mantığıyla yapacağız. Ahmet aşağıdaki kutulara ok ile birleştirilmiş işlem uygulayarak bir sayı dizisi oluşturuyor. 5 eklemiş, 3 eklemiş, 5 eklemiş, 3 eklemiş şeklinde ilerlemiş. Ahmet'in kutulara yazdığı sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Baştan 5. kutudaki sayı x'miş. 1, 2, 3, 4, 5. Buna x demiş. Baştan 17. kutudaki sayı da 17. kutu bilmiyoruz da 3x artı 8'miş. Buna göre baştan 8. kutudaki sayı aşağıdakilerden hangisidir? Yani A'dır, o da kaçtır? Arkadaşlar böyle dizilerde bak 5 artmış, 3 artmış. Buradan buraya kaç artmış? 8 artmış. Bunlara bir AN dizisi diyelim. A1, A2, A3, A4 şeklinde bir dizi yazalım. Şu birinci sırada, ikinci sırada, üçüncü sırada, dördüncü sırada, beşinci sırada, altıncı sırada şeklinde. Bakın birinci sıradaki dizi A1, üçüncü sıradaki dizi A2, beşinci sıradaki dizi A3. Yani bir fazlasının yarısı, 3'ün bir fazlası 4, yarısı 2. 5'in bir fazlası 6, yarısı 3. Haliyle ne yapacağız arkadaşlar? Tek terimlere AN dizisi dedik. Buradan bize neyi soruyor? 17. 17. kutu nedir arkadaşlar? Normalde 17. dizideki 17 idi. Yalnız biz ne yaptık? Bu diziyi yarıya indirdik. Bu tek bir dizi terim olduğu için bir arttırdık. 18 2'ye böldük. A9. A9'u vermiş bize 3x artı 8. Başka neyi vermiş? Şunu da biliyoruz. Buna da biz ne demiştik? A3 eşittir x. Hemen yazalım. A9 eşittir A3 artı 6 çarpı R. R'miz kaç? 8 artmıştı. 8. Buradan 3x artı 8 eşittir x artı 48'e. 2x eşittir 40. X eşittir ne yaptı? 20 olarak bulundu. 20 dediğimiz şey ne arkadaşlar bizim? 20 dediğimiz şey x, yani A5. A5 eşittir 20. Şunu 20 bulduk arkadaşlar. Bize 8. terim diyordu. Bu normalde 1, 2, 3, A5 değil A3, özür şurada. 1, 2, 3, 4, 5. 5. terim 20. 6. terim 25. 7. terim 28. 8. terim 33 şeklinde hesaplıyoruz. O yüzden cevabımız ne oluyor? 33. Tekrar ediyorum. Şunları da ayrı bir dizi grubu yapıp buradan da çözebilirdik ama gerek yok. Zaten 20'yi bulduktan sonra 5'ten 8'e kadar saymak çok kolay.
Dördüncü soru. A n eşittir dizisi verilir. Bu diziyi tam sayı yapan değerlerin kümesi A, negatif sayı yapan değerlerin kümesi B olduğuna göre A kesişim B nedir? Böyle sorularda hemen aklımıza polinom bölmesi gelecek arkadaşlar. Bunu polinom bölmesi yaparsak 3n'i n'e böldük. 3 eksi 36 bölü n. AN dizimiz bu. Bunu tam sayı yapan değerler 36'yı bölen değerler arkadaşlar. Neler var burada? 1 var, 2 var, 3 var, 6 var, 4 var, 6 var, 9 var, 12 var, 18 var, 36 var. Yani burada n yerine 1, 2, 3, 4, 6, 9. Bu A kümesi arkadaşlar. A kümesi bu. B kümesine bakalım. B kümesi de bunu negatif yapan. Yani 3n eksi 36 bölü n küçüktür 0. Arkadaşlar şurası hiçbir zaman negatif olamaz. Şurası hiçbir zaman negatif olamaz. Çünkü negatif olursa dizi olamaz. O yüzden yukarısının negatif olması lazım. Küçüktür 0. Buradan 3n küçüktür 36. N küçüktür 12. B kümesi de ne oldu arkadaşlar? N küçüktür 12. Kesişimini sorduğu için biz A kümesine geliyoruz. 12'den küçük olanları alıyoruz. 1, 2, 3, 6, 9, 4, 6, 9. Kaç tane eleman var burada? 3, 6 tane eleman var. Bizim cevabımız neymiş? 6 olarak bulunuyormuş arkadaşlar. Beşinci soru. Logaritma x tabanında x artı 1, logaritma 100, logaritma x artı 1 tabanında 16 bir geometrik dizinin ardışık 3 terimiymiş. Buna göre x sayısı kaçtır? Hemen geometrik diziyi hatırlayalım. Şunun karesi bunların çarpımına eşitti. Yani logaritma 100'ün karesi eşittir logaritma x tabanında x artı 1 çarpı logaritma x artı 1 tabanında 16. Logaritmada çarpma yaparken arkadaşlar şunlar aynıysa bunlar birbirini götürüyordu. Burası ne yaptı? Logaritma x tabanında 16. Logaritma 100'ün karesi. Logaritma 100 dediğimiz şey nedir arkadaşlar? 2'dir. Niye? Logaritma 100'ü şu şekilde yazabiliriz. Logaritma 10'un karesi. O da ne eşitti? 2. Burası 2 ise ne yaptı sonuç? 4 olarak bulundu. Buradan x üzeri 4 eşittir 16. Kimin 4. kuvveti 16'dır? X eşittir. Tabii ki de 2'nin 4. kuvveti 16 olarak bulunur.
Altıncı sorumuz. Ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları her bir adımda birer santimetre uzatılarak elde edilen dikdörtgen prizmaların hacimleri yukarıda verilmiştir. Buna göre 9. adımda elde edilen prizmanın hacmi ilk prizmanın hacminin kaç katıdır? Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hacmi 6 olan bir tane prizma düşünelim. Santimetre birer tam sayıymış. 1 çarpı 2 çarpı 3 eşittir 6. Ha, neymiş? 1'i 1, 1'i 2, 1'i 3. Şurada sağlamasını yapalım. Bu 2 oldu, bu 3 oldu, bu 4 oldu. Çarptık ne yaptı? 24. Demek ki arkadaşlar bu 1, 2, 3, 2, 3, 4 şeklinde ilerliyor. Bize neyi soruyor? 9. adım. Birinci adımda dikkat edin. A1 dediğimiz şey 2 olsun. Şu da B1 olsun. B1 dediğimiz şey 3 olsun. Şu da C1 olsun. C1 dediğimiz şey 4 olsun. Bu 9 adım ilerleyecek arkadaşlar. 9. adıma kadar gelecek. Yani 8 arttıracağız. 2'yi 8 arttırdık. Burası ne oldu? 10 oldu. 3'ü 8 arttırdık. Burası ne oldu? 11. Bunu 8 arttırdık. Burası ne oldu? 12. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Hepsini 8 arttırdık. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Baştakini 9 arttıralım hocam. Olur, o da olur. 1'i 9 arttırdık. 10, 2'yi 9 arttırdık. 11, 3'ü 9 arttırdık. 12. Bu neydi arkadaşlar? A9 diyelim. Baştaki ilk başlangıçta neydi? 1 çarpı 2 çarpı 3'tü. Yani 6 idi. Hemen sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. Burası 2 oldu. 10 kere 11 110. 2 ile çarptık. 220 olarak bulduk cevabımızı. 7. sorumuz. Ertunç Bey mühendis olarak 4500 TL maaşla işe başlamıştır. İşe başlarken yapılan iş sözleşmesinde Ertunç Bey'in her 5 yıl boyunca 3 ayda bir 60 TL maaşı artacaktır. Buna göre Ertunç Bey'in 5 yıl sonundaki maaşı kaçtır? Şimdi hemen arkadaşlar 5 yılda, 5 yıl sonunda diyor. Kaç tane ay var? 5 çarpı 12 60 ay var. Yani 60 ayda kaç kere artacak bu arkadaşın maaşı? 60 tane 3 ay olduğuna göre 60 kere artacak. 60 kere artacak ve her 3 ay, pardon 60 ay artacak. Her 3 ayda bir olduğuna göre 60'ın içinde kaç tane 3 ay var? Bölüyorum. 20. 60'ın içinde 20 tane 3 ay var arkadaşlar. 60 lira artıyordu. 20 ile 60'ı çarptık. Bunun maaşı kaç lira artmış olacak? 1200. Maaşı 1200 lira arttı. Başlangıçta kaç lirayla girmişti? 4500. 1200 lira ekledik. Sonuç olarak ne oldu? 5700 olarak bulundu Ertunç Bey'in maaşı.
8. soru bir indirgeme sorusu. En büyük eşittir 1, A2 eşittir 1 olmak üzere 5AN artı 1 artı eşittir 2 artı 5AN. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? A2'yi. O zaman buraya 2 yazalım. Buraya 2 yazarsak burası ne olur? 3 olur. Çünkü 2 1 daha 3. Hemen indirgememizi yazalım şuraya. A3 eşittir 5A3 eşittir 2 artı 5A2. 5A4 eşittir 2 artı 5A3 şeklinde ilerledik. En son 5A47 eşittir 2 artı 5A46. İndirgemeyi yaparsak ne oluyor? Dikkat ederseniz 5A3'ler birbirini götürdü. 5A4'ler gitti. Şurada 5A46 gitti. En son elimizde şu kaldı. 5 çarpı A47 eşittir 2 artı 2 artı 2 artı. Çünkü bunları mecbur toplayacağız. 2. Kaç tane 2 var onu bulmamız lazım. 2'den 46'ya kadar. 2 de dahil 46. 46 eksi 2 artı 1. Bu formülden buluyorduk. 46'dan 2 çıktı. 44 artı 1 ne yaptı? 45. Burada arkadaşlar bizim 45 tane 2'miz varmış. Şurada 45 tane 2 var. 45 tane 2 var. Artı bir de ne var arkadaşlar? 5 tane A2 var. 5 tane A2 var. 45 tane 2 90 yaptı. 5 tane A2. A2'nin bir tanesi 1'di. 5 tanesi ne yaptı? 5. Toplayınca ne oldu? 95. Bu neydi? 5 tane A47 idi. Buna eşitti. Buradan A47 nedir? 95 bölü 5 19 olarak bulunur cevabımız. Doğru cevabımız ne oldu? Bursa. 9. soru. Şekilde eş büyüklükteki bilyelerden kare piramit biçiminde bir yapı oluşturulmuştur. Bu yapıya benzer tabanda 400 tane bilye bulunan yapı oluşturulacaktır. Buna göre eş büyüklükteki bilyelerden oluşan yapının yan yüzlerinin birinde kaç tane bilye vardır? Ne yapacağız arkadaşlar? Tabanında 400 tane bilye varsa bunun 400 tane olması için burada 20, burada da 20 bilye olması lazım. 20 kere 20 400. Yani tabanda 400 dediği için tabanı kare ise 20 ile 20'yi çarptık 400. En alt sırada 20 tane var. Onun bir üst sırasında bir azalmış 19. Bakın bir eksiliyor bilye sayısı. Bir üst sırasında bir azalmış 18. Bir üst sırasında 17 şeklinde neye kadar? En son tepede bir tane kalmış. İşte bir yüzü bu arkadaşlar.
Sonuç olarak 1'den 2, 3, 20'ye kadar olan sayıların toplamı. Formülümüz neydi? Ardışık sayıların toplamında son terim n çarpı son terim bir fazlası n artı 1 bölü 2. N neydi burada? 20 idi. N artı 1 21 bölü 2. Bu çarpma işlemini yaptığımızda da sonuç ne oluyor? 210 olarak bulunuyor. Yani doğru cevabımız D şıkkı oldu. Ve 10. soruyla bu bölümü bitirelim. İkinci bölümde ikinci 10 soruyu çözeceğiz. Sn bir aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamı S9 eksi S8. S9 eksi S8. Bu neyi hatırlattı bize arkadaşlar? Diziler konusunu izlediyseniz onun videosunu çekmiştim ben. S9 eksi S8'in A9 olduğunu biliyoruz. Yani A9 kaç eşitmiş? 110 eşitmiş. Bu dursun. S14 eksi S11. Bunu aslında şöyle yazarak yapayım. A1 artı A2 artı nokta nokta A11 artı A12 artı A13 artı A14. Bu S14'ün kendisi arkadaşlar. Bu S14'ün kendisi. Şuraya baktığımızda da burası ne oldu? S11 oldu. Bunların arasındaki fark ne? Şurası. Yani bunlar A12 artı A13 artı A14 eşitmiş neye? Bize soruda vermiş. 258'e. Aritmetik dizilerde hatırlıyorsak arkadaşlar şu ortadaki terim bunun 3'te 1'iydi. 3 tane ise 4 tane ise 5 tane ise 5'te 1'i gibi. A13 eşittir 258 bölü 3. Bu bölüm işlemini yaptığımızda cevabımız ne oldu? 86 olarak bulundu. A13'te 86 buldum. A9'u biliyorum. A13'ü buluyorum. Buradan R'yi bulabilirim. A13 eşittir A9 artı 4 R. A13 belli kaç? A13 arkadaşlar 86 eşittir. A9 da belli. A9 kaç? 110 artı 4 R. Buradan 4R eşittir eksi 24. R eşittir ne yaptı? Eksi 6 olarak bulundu. R eşittir eksi 6 bulduk arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Burada dördüncü terim yani A4'ü soruyor. A4'ü nasıl buluruz? A9'dan 5R'yi çıkararak buluruz. A9'umuz neydi bizim? 110. Eksi 5 çarpı R'miz neydi? Eksi 6. O da ne yaptı? 110 artı 30. Cevabımız 140 olarak bulundu. Doğru cevabı ne bulduk? 140 bulduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Çalışmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Sürekli sizi aydınlatmayı planlıyoruz.